Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Meridian'dayız. Burada çok değişik farklı ürünleri bulacağınız bir mağaza burası arkadaşlar. Okul alışverişi, herhangi ıvır zıvır alışverişleriniz, çantalarınız, her türlü ürünü burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle çanta fiyatlarından başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde fiyatımız yedi yüz doksan beş T L. Böyle siyah rengi de bu şekilde kalemliklerimiz çok güzel. Şöyle içini de göstereyim. Bunlar beş yüz kırk dokuz T L. Bunların küçük olanları da var. Bakın böyle onlar da iki yüz dokuz T L. Bu şekilde peluş kalemliklerimiz arkadaşlar yüz doksan beş T L. Görüyorsunuz. Hepsi birbirinden şık ve güzeller. Böyle şeffaf kalemliklerimiz de var. Bunlar da yüz dokuz T L. Burada o kadar çok çeşit kalem var ki arkadaşlar. Şöyle uygunlarını göstereyim. Bunlar böyle kırk T L arkadaşlar. Ee, bakın şöyle de bir model de var. Bunlar da seksen dört T L. Böyle de seksen dört T L. Bakın fosforlu kalemliklerimize bunlar yüz altmış dokuz T L. Çocukların çok ilgisini çekiyor bunlar. Bakın bu kalemlerimiz de otuz üç T L indirimdeymiş arkadaşlar. Bütün meyveleri üstünde barındırıyor. Bu kalemlerimiz de elli iki T L. Bunlar doksan beş T L. Böyle bir modelimiz de elli sekiz T L. Cüzdanı da var. Bu makasımız bakın. Uç korumalığı da var arkadaşlar. İstediği rengi takıp kullanabilir. otuz dokuz T L bunlar. Bu şekilde bir zımba setimiz de seksen bir T L. Böyle pembe rengi de var. Bakın bu şekilde açacaklarımızın paketi otuz üç T L arkadaşlar. Şöyle otuz üç T L her biri. Silgilerimizin güzelliğine bakar mısınız? seksen bir T L. Böyle. Bunlar da altmış bir T L kalem şeklinde. Hepsi birbirinden güzeller. Böyle bir setimiz de kırk üç T L arkadaşlar. Kaç tane varmış? altı tanesi içinde kırk üç T L. Birinci sınıf annelerin çok işine yarayacaktır arkadaşlar. Bakın kalem tutamadıkları için bu setimiz böyle iki kalem iki de tutacağı elli beş T L. Şu şekilde birinci sınıf anneleri tercih edebilirler. Şöyle göstereyim.
Bakın böyle kız çocuklarımız için böyle bir set yetmiş sekiz T L. O kadar çok çeşit var ki. Küçük lastiklerimiz paketi sekiz T L cüzdanıyla beraber şöyle sekiz T L. Bakın bu şekilde kutu içinde de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da otuz altı T L kutusuyla beraber. Şöyle göstereyim, mavi rengi de var. Her rengi var. Öyle beslenme çeşitlerimiz artık böyle, bakın içine de bunlar ısı geçirmezler arkadaşlar. Bunlar iki yüz otuz beş T L. Bakın şöyle içinde göstereyim. Her rengi mevcut. iki yüz otuz beş T L bunlar. Bakın böyle modeller de var. Bunlar da iki yüz on beş T L. Gene içleri ısı geçirmez arkadaşlar. Şunlar da yüz yirmi dokuz T L'ymiş. Böyle şuna bir bakalım bakalım. Bunlar da öyle. Bakın hepsinin içi ısı geçirmez. Bunlar beslenme arkadaşlar. Böyle daha güzel, uygun fiyatlı olanları da var. Bunlar da yüz seksen dokuz T L. Bunlar da aynı şekilde ısı geçirmezler. Böyle modellerini göstereyim size. Bakın şu şekilde çantalarımız var. Bunlar da üç yüz seksen dokuz T L. Böyle yarım elma şeklinde de var. Bakın portakallı, kivili. Bakın bunlar yüz otuz beş T L arkadaşlar. Gene içi ısı geçirmez. Çok güzelmiş gerçekten. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bakın böyle bir organizerimiz var. Çok güzel. Bunlar da iki yüz seksen beş T L. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bu şekilde masaüstü bir organizerimiz de var. Bakın çekmeceleri de var şöyle. Şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bakın. Üç gözü şu üst tarafta kapanıyor. Çok güzel. Bakın sarı rengi de var. Bunlar da iki yüz dokuz T L. Böyle takı ağaçlarımız arkadaşlar altmış T L. Ee, siyahı, beyazı, her rengi bulunmakta. Bunlar da altmış T L. Bakın saklama kaplarında süngerlerimiz bunlar yetmiş dört T L. Çok değiş-, değişik değişik süngerler var arkadaşlar. Burada gerçekten hepsi birbirinden güzel ve şıklar. Bakın şunların paketleri de kırk üç T L. Bunlar böyle altmış beş T L. Böyle bir setimiz de altmış üç T L. Görüyorsunuz bunlar altmış üç T L. Şunlar da arkadaşlar kırk T L.
Böyle süngeriniz yere değmesini istemiyorsanız bakın böyle bir aparatıyla beraber bunlar da elli dokuz T L. Böyle üç tane ustura setimiz on beş T L. Bakın böyle bu şekilde cüzdanlarımız yüz otuz beş T L. Şöyle farklı renkleri de var. Bunlar yüz otuz beş T L. Bakın böyle bir fincanımız. Bunlar iki yüz yetmiş beş T L. Mekan sahiplerinin gayet işine yarayabilir. Bunlar iki yüz yetmiş beş T L. Bakın meyve salkımlarımız elli T L burada. Şöyle yapay bitkilerimiz de elli dokuz T L bir demedi. Bu şekilde buz kalıplarımız var arkadaşlar. Ben de anlayamadım. Çok değişik bir ürün. Şöyle görüyorsunuz buz kalıbıymış. Bunlar da kırk dört T L. Kapakları da var şu şekilde. Bakın şuradan dolduruluyor silikon. Böyle kırk dört T L. Böyle yumurta pişirme halkası arkadaşlar. Kalpli şu şekilde görüyorsunuz. Yıldızlı. Bunlar otuz bir T L. Size de böyle mandallar lazımsa küçük mandallar arkadaşlar. Bu paketi kırk beş T L. Bakın. Renkli olanları da kırk bir T L arkadaşlar. Şöyle çocuklar için olanı da var. Bunlar otuz iki T L. Bakın bu şekilde. Bunlar da otuz bir T L. Uğur böcekli. Çocukların için böyle dondurma kaşıkları alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın otuz bir T L. Bu şekilde poşet klipsleri arkadaşlar. Bakın şuradan da göstereyim size. De, gerçekten burada değişik ve farklı ürünler var. yirmi iki T L. Şu bizim bildiklerimiz de otuz dört T L arkadaşlar. Bakın böyle bir ölçü kabımız gayet her şeye uygun olarak seksen dokuz T L. Bayağı da var. Bakın böyle el havlularımız otuz yedi T L. Gerçekten çok güzeller. Şöyle de var. Bunlar da kırk sekiz T L. Burada çok değişik ürünler var arkadaşlar. En değişiklerini size çekmeye çalışıyorum. Şunlardan birer tane alalım mı Derya?
Çok güzeller.
Bakın böyle havlularımız da elli dört T L. Bakın bu şekilde de havlularımız. Bunlar da yüz otuz beş T L. Banyo havlusuymuş arkadaşlar bunlar. yüz otuz beş T L. Şöyle mavi, sarı. Bebekler için çok uygun bence. Bakın böyle üçlü bir dondurmalımız Lav'ın. Bunlar da seksen dokuz T L. Gerçekten piyasaya göre uygun. Böyle altı tane ç-, e, Lav'ın çay bardağı arkadaşlar. Klasik olanı. Bunlar da elli beş T L. Bakın böyle kocaman bir kızartma saçımızda. Bunlar da dört yüz yirmi beş T L.
Bakın böyle çok şık bir kupa bardağımız var. Bunlar plastik. Piknikte de şık olmak istiyorsanız bunlar da kırk beş T L. Bu şekilde böyle kap, kalpli bunlar arkadaşlar. Bunlar da elli T L. Bakın piknik setinde baharatlıklarınızı koyabilirsiniz. Gene bu, bu şekilde bir bardaklarımız arkadaşlar kupa şeklinde. Bunlar da bakın beş renk elli bir T L. Böyle soslarınız için bu setimiz arkadaşlar otuz sekiz T L. Bakın şu şekilde otuz sekiz T L. Bakın bu şekilde bir çıngırdağımız var. Bunlar da yetmiş T L. Bebeklerin çok hoşuna gidecektir. Şöyle şunlar da var altmış altı T L. Böyle bir hamburgerimiz de var. Bunlar da kırk bir T L arkadaşlar. Bakın böyle sürahilerimiz çok güzel arkadaşlar. Bunlar da doksan iki T L. Bakın arkadaşlar burada farklı organizerler var. Evin farklı olsun istiyorsanız bunlar da doksan dört T L. Şöyle iki katlısı da var bunların. Tek olarak böyle de altmış yedi T L. Malum kış geliyor artık, sıcak su to-, torbaları kaçınılmaz oldu. Bunlar doksan iki T L. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın böyle şu şekilde olanı da var. Bunlar da iki yüz dokuz T L arkadaşlar. Böyle sandalyeleriniz yerleri çizmesini istemiyorsanız bu şekilde bunlardan alabilirsiniz. Bunlar da altmış üç T L arkadaşlar. Bakın şu şekilde yapmışlar. altmış üç T L. Bu şekilde paspaslarımız bakın üç yüz yetmiş dokuz T L. Şu modelini de göstereyim. Filli. Tek elle de zor oluyor arkadaşlar. Bakın bunlar da üç yüz yetmiş dokuz T L. Şu pembesi de çok güzelmiş. Bakar mısınız? Şöyle hangisini tercih ederseniz. Böyle diş fırçası tutucularımız otuz altı T L. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunlar otuz altı T L. Ama güzel bir ürün gerçekten. Bu şekilde bir organizerimiz var arkadaşlar. Bakın iki katlı, fiyatı da gayet uygun. Bu da otuz dört T L. Şöyle değerlendirmişler. Gayet güzel otuz dört T L'ye. Gene böyle diş fırçalığımız. Bakın şöyle alt tarafa fırçalarınızı takıyorsunuz. Üst tarafa diş macununuzu, herhangi bir ürününüzü koyabilirsiniz. Bunlar da kırk dört T L. Şu şekilde değerlendirmişler. Bakın böyle paspaslarımız var. Çok güzelmiş gerçekten. Bakın şöyle dokusunu da göstereyim size. Bu örgü değil, başka bir materyalden yapılmış ama seksen dokuz T L. Çok güzel, değişik, farklı bir ürün yani. Bakın şöyle bej rengi de var. seksen dokuz T L arkadaşlar. Hakikaten güzelmiş. Bakın şöyle.
Tekrar göstereyim. Bakın yapısına bakar mısınız? Yani sünger gibi de değil, örgü değil ama. Bunlar seksen dokuz T L. Kapı paspası olarak geçiyormuş ama bence bunlar banyoda da kullanılır. Böyle silikon temizleme bezleri çıkmış arkadaşlar. Bakın sünger yerine böyle. Bunlar elli iki T L. Kullanan var mı arkadaşlar? Kullanışlı oluyor mu acaba bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Şöyle de var. Bakın bunlar da doksan T L. Bunlar önlü arkalı. Bunlar da doksan T L. Böyle bir çanta çok işinize yarayabilir. Bakın organizer gibi düşünün arkadaşlar. Bu seksen dört T L. Şöyle bakın arka tarafında da var. Ön tarafında da var. Bakın evcil hayvanları olanlar için kürekler burada yirmi dört T L. Şöyle bir modelimiz otuz altı T L arkadaşlar. Daha uygun olsun isterseniz bunlar da yirmi bir T L. Bakın böyle bir led lambamız çocuk odaları için çok güzel bence. Bunlar da yüz otuz dokuz T L. Bakın ayaklarımız için, sırtımız için, duvara, zemine, her yere yapışıyor bunlar. Anneler babalar için bence çok uygun bir ürün. yüz on dokuz T L bunlar. Böyle renkli peluşlarımız, yastıklarımız bunlar yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın böyle de var. Kız çocukların odaları için tercih edebilirsiniz. Bunlar da yüz otuz dokuz T L. Bu şekilde çantalarımız dört yüz seksen beş T L. Bakın. Hepsi birbirinden güzeller. Böyle yıldızlı olan da iki yüz on dokuz T L. Böyle bir ayıcıklımız da bunlar da dört yüz on beş T L arkadaşlar. Bunların hepsi çanta. Bakın dekor amaçlı yaprak almak istiyorsanız arkadaşlar bunlar on sekiz T L'ye düşmüş. İndirimde şöyle göstereyim. Böyle tanesi on sekiz T L. Böyle patates, soğan için bunlar çok uygun bence, güzel. Hani o şekilde kullanmak istiyorsanız eğer. E, tel şöyle şuralar arkadaşlar. Bunlar da dört yüz beş T L. Böyle üçlü bir takımımız. Bunlar da dört yüz altmış beş T L. Bakın şöyle de var. Şu renkte de var. Bunlar da üç tanesi beş yüz altmış beş T L. Bakın terliklerimiz indirimde arkadaşlar. Bunlar altmış iki T L. Şöyle şunlar da altmış iki T L. Şöyle Crocs'larımız da yetmiş yedi T L.
Bakın bunlar da yetmiş iki T L. Böyle parmak arası terliklerimiz kırk iki T L arkadaşlar. Şöyle bakın kırmızı etikette. Bunlar kırk iki T L. Erkek için olanları da bunlar, e, doksan iki T L. Gezer'in doksan iki T L. Bakın bu şekilde taraklarımız yüz beş T L. İçi pullu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bunlar yüz beş T L. Böyle prenses tacı gibi. Bunlar yüz on beş T L. Bakın böyle bir kozmek, kozmetikleriniz için arkadaşlar iki yüz seksen dokuz T L. Böylesi de bunlar da yüz on dokuz T L. Bu şekilde kara tahtalarımız var. Bakın böyle bir kalplisi de var. Bunlar yüz beş T L. Böyle küçük olanları da kırk bir T L. Proje çantalarımız yüz T L arkadaşlar. Bakın gayet güzel klasör gibi şöyle üstten kapanıyor. Bunlar da yüz T L. Bakın böyle bir boya setimiz yirmi dört yok kırk sekizliymiş arkadaşlar bunlar. Ee, bunlar altı yüz yetmiş beş T L. Bakın kalemlerimize çeşit çeşit kalemlerimiz burada mevcut.
Bakarım ben yine gelmeden ama.
Bu da bir kalem. Çok kokoşsun kalemcik. Bunlar da elli iki T L. Böyle okul çantalarımız da var bakın. İki gözlü bunlar üç yüz doksan dokuz T L. Şöyle de var arkadaşlar. Daha almamış olanlar varsa. Evet arkadaşlar, gördünüz burada bütün değişik ürünleri, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Uğramadan geçmeyin derim. Semra'nın Dünyası kanalıma abone olduğunuz için, destek olduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.